Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Kadın Kolları üyeleri Muharrem ayı münasebetiyle aşure etkinliği düzenledi.
ذلك مثلهم.
Milliyetçi Hareket Partisi il binasında gerçekleşen aşure dağıtımına Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Haluk Tuzcu, Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Kadın Kolları Başkanı Semra Tekeli ile Yönetim Kurulu üyeleri, Mersin Ülkü Ocakları Başkanı Hüsnü Doğan, partililer ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi.
Sevabını alemlere rahmet olarak inzal ve nüzul buyurduğun Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin makamı ruhu tayyibelerine.
Aşure dağıtımının öncesinde bir konuşma yapan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, böyle bir etkinlikte birlikte olmaktan büyük onur duyduğunu ifade ederek tüm Mersin halkının Muharrem ayını kutladı. Muharrem ayının İslam alemi için çok önemli bir ay olduğunu belirten Başkan Kocamaz, İslam aleminin bilinçlendirilmesi ve bugünkü birlikteliğin oluşması yönünden gurur verici bir gün olduğunu belirtti.
Bizlerin dileği Müslümanlar aklını başına toplasın, bir daha bu Kerbelaları yaşamasın.
Türkiye'yi tek başlarına yönetmeye talip olduklarını sözlerine ekleyen Başkan Kocamaz, bizi bir araya getirecek bu tür etkinliklerin sayısının arttırılması ve iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Biz hep zor işlere talip olduk. Bu işleri başarmak için sabra ihtiyacımız var. Eğer biz Türkiye'de iktidar ve Mersin'de kalıcı olmak istiyorsak bizim oturmaya, uyumaya zamanımız yok. Biz koşmalıyız diye konuştu.
Türkiye'de başarılı olmak mecburiyetindeyiz. Türkiye, Mersin'de başarılı olmak, Türkiye'yi de tek başına yönetmek için çaba göstermek mecburiyetindeyiz.